Günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim eve yakın ucuzlukçu var. Sabah sabah ona şöyle bir uğradım, geldim. Bugün camları sileceğiz. Orada böyle cam silme aparatı gördüm. Merak ettim. Bunu Trendyol'da da görmüştüm. Böyle bir şey arıyordum. Çok güzel yorumları vardı. Bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Bunun fiyatı seksen beş T L'ydi. Bakın şurası oynayabiliyor. Bir de şu sapı uzayabiliyor. Yani bayağı bir uzayabiliyor. İstediğiniz gibi uzatabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz. Dedim bir deneyeyim. Hazır orada görmüşken hiç sipariş vermeyeyim. Hazır bir şekilde alayım diye düşündüm. E, halıları yıkamaya niyetim var arkadaşlar. Şöyle şey aldım bir tane. Halı yıkamak için fırça aldım. Dedim ki şu kısmı belki çekbas kısmı işe yaramaz. Bir tane de çekbas alayım. Şöyle en kötü banyoda kullanırım diye düşündüm. üç parça aldım ucuzlukçudan. Dönüşte de şoka uğradım arkadaşlar. Uras'a şöyle e, banyo süngeri, bebek süngeri aldım. Çok hoşuma gitti ya. kırk T L'ydi bunun fiyatı arkadaşlar. O kadar güzel ki çok hoşuma gitti. Şöyle dörtlü. E, ilk zamanlar değil ama mesela altı aylıkken yedi aylıkken falan sıkar oynar diye düşündüm. Şöyle dörtlü bebek süngerinden aldım. Bir de telim bir tane kalmıştı. Şimdi pimapenlerim benim beyaz, onları da terleyeceğim bugün. O yüzden şöyle dedim tel alayım. Bir tane mutfağa, bir tane banyoya, bir tane camlar için öyle lazım oluyor tel çok. Benim aldıklarım bunlar. Şimdi ben yavaş yavaş suyumu hazırlayayım. Şöyle bir üstüne çay koyayım. Mehmet ister. Ondan sonra başlarız temizliğe inşallah. Mehmet şimdi camları silmeye başladı arkadaşlar. Bu ucuzlukçudan aldığım çekbasla. Bunun Trendyol'da da çok güzel yorumları vardı. O yüzden bir deneyelim dedik. Nasıl Mehmet, güzel mi?
Güzel idare eder.
Perdeleri hemen makineye attık arkadaşlar. Sonra güneşlik, sonra kanat, öyle devam edecek. Bir şey söyleyeyim mi ama çok rahatlatıcı görünüyor Mehmet.
Gel onu bir de bana sor.
<laughs>
Aa, evde mahvoldu.
Balkon camları da var. Balkon camları daha kötü. Arap sabunu mis gibi koktu değil mi?
Evet.
Çok güzel kokuyor ya. Mis gibi.
Bakalım şimdi.
Cam gibi oldu. Süper oldu. Ya iz bırakmıyor.
Vay be.
Bence bezle silmekten çok daha iyidir arkadaşlar. Çek bas yapmak. Hiç iz de bırakmadı bak. Mis mis. Orası kırık da orayı zorla yapıyor. Yoruldun değil mi? Camlardan sonra perdeleri de hemen asalım kırışmasın dedik arkadaşlar. Evde şimdi şu an dağınık bakın her yer her yerde. Yerleri sildim ben. Birazdan toparlayacağız buraları da. Makinelerin bitmesini bekliyorum. Şu yıkanmış bunu asacağız da.
Bu buraya kadar mı geliyordu?
Yok, tamamı geliyor.
Tamam mı? Tamam.
Ben kendime ne yaptım baba?
Çok güzel oldu.
Çok
<laughs>
Ne yaptı prensesim?
güzel oldu ben. Bak şimdi havuza atlayacağım.
Mira da bunları havuz yapıyor. Makineye atana kadar dedim bari yapsın havuz da hevesini alsın.
Ay.
Heh, atladı havuza. <laughs> Şimdi salonun Fransız camları bitti. Balkona geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz Arap sabunu döküyoruz. Bu camı da öyle sildik. Biraz da şampuan. Şöyle. Tamamdır. Mehmet dedi ki köpüğü biraz az oldu dedi arkadaşlar. O yüzden biraz da bulaşık deterjanı ekledim ben şöyle. Köpüklü olsun diye. Evet, Mira da size mandalını gösteriyor.
Baba evime bakma. Ne yaptınız burayı?
Yıkıyoruz.
Çek bas gibi cam gibi olacak inşallah.
Şöyle eve süpürge çektik. Böyle camlar, balkon bitince şimdi de siliyoruz arkadaşlar beyaz sabunla. Misleniyor her yer. Şöyle şuradan başladık, koltuk arkalarındayız şimdi. Bu beyaz sabun kokusu çok güzel ya. Mira'nın küçülenlerini ben saklamıştım arkadaşlar. Böyle yeni doğan atletleri, yeni doğan takımları hepsini böyle saklamıştım. Şimdi böyle sabah sıcak suda beklettim. E, makineye attım altmış dereceye. Asayım dedim, en azından Mira'nın küçülenlerini asayım. Böyle hiç açılmamış paketler var, onları da yıkayacağım. Ama en azından şunlar dedim çıksın aradan. Çünkü sıcak suda beklemesi gerekiyordu. Mira'nın bakın böyle duş filesini falan ben hep sakladım arkadaşlar. Onları da böyle bir güzel sıcak suda beklettim. Önlükleri falan bazıları lekeliydi. Dedim lekesi çıksın. Bakalım inşallah hepsinin lekesi çıkmıştır. Şunda sanki şöyle hafif yemek izi var gibi ama o kadarcıktan bir şey olmaz. Kullanat yaparım en fazla dedim. Beklettim bayağı. Mesela bakın bu ilk Müslüm örtü diyorlar. İlk doğduğunda verilen örtü. Bunları ben hep sakladım.
Şöyle kanatları da yıkadık var ya, mis mis oldu arkadaşlar, mis. Ev var ya o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Kırışmadı öyle, kırışır ütülerim diye düşündüm ama bu sefer çok sıktırmadım. Bakın mis gibi oldu. Düşük ayarda kısa programda yıkadım. Şöyle. Tabii şimdi ıslak, bu kadar koyu değil biliyorsunuz. Diğer, diğer tarafı da asıyor Mehmet. Biliyorsunuz çamaşırları da yıkadım. Mira da sıkıldı. Onu da şimdi alıp dışarı çıkacağız. Haklı. Bütün gün temizlik yaptık. Onunla çok fazla ilgilenemedik ama bunların da yapılması lazımdı. Oh, mislendi mi? <laughs> Perdeleri yıkayıp astık ya, oturma odası mis gibi kokuyor arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam, böyle bütün evi hatta sardı o koku. Koltuk örtülerini serdim. Ben zaten koltuklarımı düzenli olarak siliyorum. Hani koltuklarımda öyle bir leke, kir vesaire yok. Ama yine de doğumdan önce şöyle bir üstünden geçerim. Hava ne zaman serin olursa onları kendim de yaparım. Salonda tek bir eksiğim kaldı yapılmadık. Halı. Halıyı da böyle üstünden silmeyeyim. Hani foşur foşur yıkarım dedim. Mine anneyle konuştum. Onun balkonu büyük. Hani dedim biz e, hem salonun halısı hem de holün halısını ben makineye atamıyorum. Sen de yıkarız dedim. Ben de yıkarım dedi sağ olsun. Mehmet'le birlikte bir gün gidip onları da yıkarız. O bir o işim kaldı söylemiş olduğum gibi. Avizeyi sildik. Yani birçok işi burada hallettik. Burayı kapatıyoruz. Yani bir halımız kaldı. Çamaşırları asmıştım Uras'ın. Mira'dan kalma çamaşırlar. Ee, dedim ki onları da hemen ütü vurayım. Bayağı bir yoruldum ama ütü vururken terledim inanın arkadaşlar. Şöyle bunlar hep Mira'dan. Bakın Mira'nın duş lifi, Mira'nın yeni doğan şeyi arkadaşlar. Örtüsü. Burada yine şöyle göstereyim size birkaç tane böyle beyaz yeni doğan takımları var. Yine bakın bu Mira'nın yüz örtüsüydü. Annem örmüştü. Şey şu kenarlarını yapmıştı. Şunlar mesela benim çocukluk mendillerim. Benden Mira'ya, Mira'dan da Uras'a geçecek nasipse. Yine böyle bir sürü işte almış olduğum mendiller, atletler vesaire. Bunlara da bir ütü vurdum. Şöyle şu şekilde. İyi ki saklamışım. Bakın sakla zamanı gelir zamanı boşuna dememişler. Şöyle şimdilik bu sepetlere koydum. Onları dolap içerisinde düzenleyeceğim. Bir de e, şeyi kaldırdık. Biliyorsunuz şurada bir perdemiz vardı arkadaşlar. Perdeyi store kirlenmişti. Ya onu yıkarız ya da oraya ya zebra ya priz perde tarzında bir şey yaptıracağım. Ya da yazın şimdilik rüzgar essin diye açık kullanacağım. Bakalım. Balkona da bir dekorasyon yapacağım ama o bugüne yetişmez. Birkaç alışveriş yapmıştım. Onlar geldi. Onları da halledeceğiz inşallah. Mehmet'in şey kulaklığının şarjı orada takılı. Perdeyi de şöyle biliyorsunuz verevdi. Ee, hani rüzgar gelsin perde yok. Karşıdan görünmesin diye böyle şimdilik düz çektik perdeyi.
Bu şekilde yani salon işi tamam. Bundan sonra mutfağa geçerim büyük ihtimalle. Balkonu da şöyle bir düzenler. Ondan sonra Allah nasip ederse mutfağı da şöyle bir elden geçiririm. Doğuma kadar yavaş yavaş hepsini bitireceğim inşallah. Bugünün menüsü şöyle en pratiğinden makarna olacak arkadaşlar. Dedim ki makarna yapıp yanına kabak kızartırım diye düşündüm akşam. Çünkü inanın e, hiç halim kalmadı. Makarnanın yanına dedim yoğurtlu kabak yaparım. Onu o şekilde tüketiriz. Bugün böyle pratik olsun. Temizlik günümüzdü. Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı ekledim. Şöyle salçamı iyice kavurayım. Biraz da tuz ekleyeyim. Şöyle bir tadına baktım. Sanki tuzu azmış gibi geldi bana. Makarna suyunu üstüne koydum. Böyle mutfaktayken aklıma geldi. Buradan arkadaşa teşekkür etmek istedim. Geçen gün ben temizlik yaparken bu böyle yer temizleyici, yüzey temizleyiciyi e, yine aynı şekilde kapağı vardı bu şekilde. Arkadaş dedi ki Selma dedi böyle fazlalık temizlik malzemesi kutusunu fıs fıs yap. Gerçekten çok kullanışlı oldu. Benim böyle aspirinim vardı. Bitti arkadaşlar. Dedim ki böyle fıs fıs yapayım. Çok daha ekonomik ve kullanışlı oldu. Teşekkür ediyorum buradan arkadaşa. Arap sabunu biraz katı olduğu için zaten suyla karıştırıyorum. Bunda fısfısa gerek yok. Bir de son zamanlarda neyi keşfettim? Onu size göstermek istiyorum. Ben e, bu çiçeğimin bulaşık deterjanını çok beğeniyorum. Biliyorsunuz kullanıyorum. E, bunu böyle yedek almıştım. Şimdi bu bitti ya. İki tane böyle kutum var. Bir banyo için, bir de mutfak için. Ne yapıyorum biliyor musunuz? İçerisine hafif çamaşır suyu, çok az deterjan su ekliyorum. Şurasını açıyorum. Özellikle de banyoda çok güzel oluyor. Klozetin o ince yerlerini arasına şöyle sıkıyorum. O kadar güzel gidiyor ki size anlatamam yani. Sıkın bekletin. İnanın o çamaşır suyu kutularıyla böyle olmuyor. İncecik buradan su akıyor, süper oluyor.
Tavsiye ederim size. Mutfakta da yine çok kullanışlı oluyor. Ama banyoda özellikle çok çok daha kullanışlı oluyor. Şöyle sıkıyorum. Yine aynı şekilde el yıkama lavabo yerine sıkıyorum. Ama klozette özellikle süper bir çözüm oldu benim için. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Saat gece on iki oldu arkadaşlar. Biz akşam yemeğimizi yedikten sonra Mira'nın gönlü olsun diye onu şöyle parka getirdik. Enerjisini attırdık. Sonra bir dondurmacıya uğradık. Dondurmamızı yedik, geldik. Mira'yı yatırdım. Mehmet de uyudu. Ben de şöyle biraz televizyona bakıyorum. Biraz YouTube kanallarına bakıyorum. Öyle. Bugün iyi iş gördük ama. Perdeler, balkon iyi oldu. Temizlendi. E, çünkü ben camları falan silemiyordum. E, camların bir tek camlar değil. Benim pimapenlerim beyaz ya arkadaşlar. İnanılmaz derecede kararıyor. Oraları böyle terledik falan. Bayağı iş gördük. Güzeldi yani. E, şimdi balkon kaldı bir tek dekorasyonu. Ondan sonra mutfak. Yatak odasını ben zaten bir elden geçirmiştim ama yatak odasının bir camı kaldı. Mutfak ve çocuk odasının camını da temizledik. Öyle. Temizlik dolu bir gün oldu bizim için. İyi oldu. İçim rahatladı vallahi. Ben yavaş yavaş sizlere veda edeyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.